Akka'da durdurulmasaydım bütün doğuyu ele geçirebilirdim. Kader beni Akka'da bir ihtiyarın oyuncağı yaptı. Bu sözlerin sahibi elde edilmemesi gereken bir gücü elinde bulunduran durdurulamaz bir güç. Napolyon Bonaparte. Kastettiği kişi ise deve kasabı olarak bilinen eski bir kurt. Yıkılmaya yüz tutmuş olan imparatorluğunu ayakta tutmaya çalışan eski bir vezir. Cezzar Ahmet Paşa. İşte karşınızda Akka Seferi ve Napolyon'a Osmanlı tokadını atan Cezzar Ahmet Paşa. Tarihler 18. yüzyılı gösterdiğinde Fransa'da yükselen bir yıldız baş gösterdi. Napolyon Bonaparte. Napolyon gözlerini doğuya dikmeye başlamıştı. Çünkü onun da idolü Aleksandros yani Büyük İskender gibi doğuyla batıyı, kuzeyle güneyi birleştirerek tek bir dünya imparatorluğu yaratmak gibi bir fikri vardı. Aslına bakarsanız bu amacı hiçbir zaman yadırgamıyoruz. Çünkü dünya tarihine bakarsanız dünyaya mal olmuş birçok komutanın böyle bir amacının var olduğunu görürsünüz. Napolyon da bu hedefini gerçekleştirebilmek için 40.000 kişilik ordusu ve 200 küsür gemiyle doğuya doğru yola çıktı. Neredeyse 1,5 aylık bir deniz yolculuğundan sonra İskenderiye limanına demir attı. Aslında Napolyon amacının ne olduğunu daha ilk durağında belli etti. Napolyon Osmanlı topraklarına sadece bir amaç için gelmişti. Savaş. Savaşın diğer tarafı olan Osmanlı'ya geldiğimizde işler pek iç açıcı durmuyordu. Osmanlı Devleti'nin o günlerde çok sıkıntısı vardı. Osmanlı bir yandan Rusya ve Avusturya gibi ülkelerle savaşıyor, bir yandan da ülke içinde ekonomik sebepler ve milliyetçilik akımından etkilenen iç isyanları bastırmaya çalışıyordu. Üstelik bunun üzerine ekonomik buhran da vardı ülkede. Askerlerin akçe değeri azalmış ve dış harcamalar oldukça artmıştı. Devlet bunların etkisini bir nebze de olsun azaltabilmek için çabalar sarf ediyordu. Yakın bir zaman önce Lale Devri yaşanmış, patrona Halil isyanıyla bu devir kapanmıştı. Avrupa ülkelerinde elçilikler açılmaya başlandı. Bu yolla Avrupa'daki gelişmeler yakından takip edilmek istenmişti. Kağıt ve kumaş fabrikaları açıldı Osmanlı'da. Askeri alanda diğer alanlara nazaran çok daha fazla gelişme yaşanmıştı mesela. Nizam-ı Cedid adında yeni bir piyade ordusu kurdu Osmanlı. Avrupa'dan, özellikle de Fransa'dan subaylar getirtildi.
Bu subayların askeri ve teknik bilgileri ışığında orduları yenilemeye çalıştı Osmanlı. Mühendishane-i Hümayun adında yeni bir subay okulu da açıldı. Selimiye Kışlası ve Levent'e de bir kışla açıldı. Avrupa'dan modern silahları aldı Osmanlı bu dönemde. Tersaneler geliştirildi, yeni gemilerin yapımına başlandı ve var olan gemiler de onarıma alındı. Bu kadar gelişmeye rağmen devletin çöküşü bir türlü engellenemiyordu. Osmanlı bu kadar buhranın içinde olmasına rağmen gene de göz önündeydi. Çünkü Napolyon'un hayalleri Osmanlı'nın sınırlarından geçiyordu. Napolyon'un planları vardı. Çok gizli savaş planları. Napolyon bütün Mısır'ı istiyordu. Çünkü Napolyon Mısır'ı alırsa İngilizlerin gücünün kırılacağını biliyordu. Mısır'ı alırsa tüm Afrika kıtasını hiç zorlanmadan ele geçirebileceğini de biliyordu Napolyon. Afrika'yı ele geçirdiği zamansa diğer Avrupalıların sömürgeleriyle olan bağlantısını kökten kesebilecekti. Bu durum Avrupalılar arasında en çok İngiltere'yi korkuttu. Çünkü Uzak Doğu ve Okyanusya onun kontrolü altındaydı ve öyle kalmalıydı. İşte bu yüzden savaş boyunca İngiltere Osmanlı'nın yanında olacaktı. Napolyon hayaline doğru adım adım gidiyordu. Her geçen gün birer birer bütün kaleleri zapt etmeyi başardı ve günün birinde Mısır'ın tamamına hükümdar oldu. Ama bu hayal fazla uzun sürmedi. Çünkü Napolyon'un savaş planları her ne kadar büyük bir gizlilik içinde olsa da Türk elçileri tarafından öğrenildi ve buna karşılık tedbirler alındı. Bu arada sömürgelerinin kontrolünü kaybetmek istemeyen İngilizler de boş durmuyordu. Mesela İngiliz donanması Abukır'da Fransız donanmasına ani bir baskın yaptı. Bu baskın o kadar etkili oldu ki Fransızlar kuşatmanın yönünü değiştirmek zorunda kaldı. Abukır baskınından dolayı ana vatanından oldukça uzakta olan Napolyon sıkıştı. Bu kritik baskın sonrasında Napolyon'un elinde çok az bir donanma kalmıştı ve eldeki donanma tüm askerleri taşımaya yetmezdi. Napolyon bunu çok iyi biliyordu. İşte bu yüzden bulunduğu bölgeye en yakın tersaneyi almak zorundaydı. O bölgede Sayda'ydı. Napolyon eğer Sayda'yı alabilirse buradaki donanma ve tersaneleri kullanarak kuşatmayı daha kolay hale getirebilirdi. Ama henüz onun bile bilmediği bir sorun vardı ortada. Sayda'da Cezzar Ahmet Paşa komutasındaki Akka Kalesi vardı. Ve o kale alınmak zorundaydı. Çünkü eğer alınamayacak olursa tersaneler ve donanma da alınamazdı. Fransız ordusu Akka'ya ulaşmıştı ve hemen ardından kalenin her yeri kuşatıldı.
Fransız saldırıları giderek sertleşti ve tam 1,5 ay sonra bu kuşatma sonuç vermeye başladı. Fransız ordusu Akka Kalesi'nin Ali Burcu'nu ele geçirdi ve yavaş yavaş şehre sızmaya başladı. Ancak ne var ki Fransız ordusu karşısındaki komutanı tam olarak anlayamamıştı ve sızmanın başladığı o günün gecesi onu tanıyacaklardı. Çünkü Cezzar Ahmet Paşa o bölgedeki cephaneyi patlattı. Bu sayede Fransız saldırıları yarıda kaldı ve Fransızlar Ali Burcu'ndan çekilmek zorunda kaldı. Kuşatmanın 52. gününde Cezzar Ahmet Paşa'ya 3000 kişilik bir takviye ordu geldi. Zaten her açıdan yıpranmış olan Fransız ordusu artık karşısında çok daha büyük bir güç olacağını duyunca iyice panikledi. Napolyon artık ne yapacağını şaşırmıştı ve kuşatmanın 64. gününde ani bir geri çekilme kararı aldı. Çünkü artık bu kaleyi ele geçiremeyeceğini anlamıştı. Uzak Doğu'yu sömürgeleştirme planı Akka kuşatmasının yenilgiye uğramasıyla suya düşmüştü. Napolyon geri çekildi ve Paris Barış Senedi imzalamak zorunda kaldı. Ve en sonunda savaş Osmanlı lehine son bulmuştu.